Vehbi Koç, 1901 yılında Ankara'da doğmuş ve Türkiye'nin sanayi, ticaret ve sosyal yaşamına damgasını vuran en önemli iş insanlarından biri olmuştur. Cumhuriyet'in ilk yıllarında küçük bir bakkal dükkanıyla başladığı ticaret hayatı, zamanla dev bir sanayi imparatorluğuna dönüşmüştür. 1926'da Ford bayiliği alarak otomotiv sektörüne giriş yapan Koç, ilerleyen yıllarda dayanıklı tüketim, enerji, finans, turizm ve gıda gibi birçok sektöre yayılan Koç Holding'i kurmuştur. 1963 yılında Koç Holding'in resmi kuruluşunu gerçekleştirmiş ve Türkiye'nin ilk holding yapısını oluşturmuştur. Sanayileşmeyi ve üretimi öncelik haline getiren Koç, sadece iş dünyasında değil, sosyal sorumluluk projeleriyle de ön plana çıkmıştır. Vehbi Koç Vakfı aracılığıyla eğitim, sağlık ve kültür alanlarında sayısız projeye imza atmıştır. 1996 yılında hayatını kaybeden Vehbi Koç, önce ülkem, sonra şirketim anlayışla hem girişimcilik hem de toplumsal kalkınma alanında kalıcı bir miras bırakmıştır. Bugün Koç Holding, onun attığı temeller sayesinde Türkiye'nin ve bölgenin en büyük şirketlerinden biri olmayı sürdürmektedir.